arkadaşlar. Ben Ayşe. Bugün sizlere güzel ve çirkin hikayesini seslendireceğim. Zamanı değerli kılanlar için. Bir zamanlar zengin bir tüccar varmış. Üç kızı olan bu tüccarın kızların ikisi son derece bencilmiş. Ama üçüncüsü yani adı güzel olanı hem iyi hem de sevgi doluymuş. Bir gün tüccar gemilerin şiddetli bir fırtına battığı haberini almış. Zavallı adam varinli yoğunluğu kaybetmiş. Geriye bir tek kasabadaki küçük evi kalmış. Aç gözlü iki kardeş bu durumla hiç hoşlanmamışlar. Yatakta yatmak ve oflayıp puflamaktan başka bir şey yapmaz olmuşlar. Evin bütün işleri güzele kalmış. Bir zaman sonra tüccar kayıp gemilerinden birinin limana ulaştığını duymuş. Haberin doğru olup olmadığını öğrenmek için yola çıkmadan önce kızlarına Dönüşte seni hediye getireyim diye sormuş. Aç gözdeki kardeşi neşeleri hemen yerine gelmiş. Elbiseler ve mücevherler isteriz demişler. Peki ya sen güzel diye sormuş Türkçe. Bir gül. O bana yeter demiş güzel. Birkaç gün sonra Türkçe evine dönmek üzere üzgün üzgün yola koyulmuş. Yine yoksulmuş. Çünkü son gemine ona kalan paraları da dolandırıcılara kaptırmış. Akşam karanlığı bastırırken bir ormana varmış. Orman hem karanlık hem soğukmuş. Şimşekler çakıyor, rüzgar yerden karları havalandırıyormuş. Uzaklardan kurtların uluma sesleri geliyormuş. Tüccar nereye gitti, gittiğini bilmeden atıyla birlikte karların üzerinde batacıkta saatlerce yol almış. Derken birden ileride pencerelerine ışık dışarı parlak ışıklar hızan son derece güzel bir şato görmüş. Ama bu şata çok garip bir şatoymuş. Çünkü şöme harır harıl harıl ateş yanmasına, bütün odaları gün gibi aydınlık olmasına rağmen ortada kimsecikler yokmuş. Türkçe seslenmiş seslenmiş. Cevap veren olmamış. Sonunda beklemenin bir anlamı olmadığını anlayınca atın ahıra bağlamış ve salondaki uzun masanın üzerinde halı bekleyen yemeği yemiş. Sonra bir yatağa yatıp uyumuş. Sabah uyandığında onun için bırakılmış yeni giysiler bulmuş yanı başında. Aşağı güzel bir kahvaltı onu bekliyormuş. Bu şata bana acıyan iyi kalpli bir periye ait herhalde demiş tüccar. Ona bir teşekkür edebilseydim keşke. Tüccar şatodan ayrılırken baştaki gülleri fark etmiş. Hiç çok da güzele verdiğim sözü yerine getireyim demiş içinden. Güllerden birini koparmış ama koparır koparmaz, koparır koparmaz müthiş bir kükremeyle inlemiş her yer çalıların arasında korkunç görünüşlü bir canavar çıkmış. Öylesine korkunçmuş ki tüccar neredeyse korkusundan bayılacakmış. Seni değer bilmez adam diye kükremiş canavar. Hayatını kurtardım. Seni besledim, giydirdim. Sen kalkmış güzel güllerimi çalıyorsun. Hemen ölmeyi hak ettin. Tüccar canavarın karşısında diz çökmüş. Gül kızlarından birine götürecektim efendim demiş. Ben efendi falan değilim. Bir canavarım diye kırgılamış hırlamış ettim. Sonra tüccarın tepesine dikilmiş. O dahili kızlarına gelince git sor bakalım onlara. Hayatına karşılık istenen biri gelip benimle birlikte yaşar mı? Bu teklifimi kabul eden olmazsa üç ay içerisinde öleceksin. Tüccar güneşiyle ile aydınlanmış. Ormanın içinden üzgün bir şekilde atını sürüp evine dönmüş. Evde iki bencil kız kardeş babalarından başından, başından geçen korkunç maceralar dinlerken Kıllarını bile kıpırdatmamışlar. Babaları onları giysi ve mücevher getirmeli diye küplere binmişler. Ama güzel onlar gibi yapmamış. Baba izin ver ben gideyim demiş hiç tereddüt Tabi sen gideceksin suç senin demiş kardeşleri. Gülüşlerim dedi tutmasaydın canavar babamızı öldürmeyi düşünmeyecekti. Üç ay geçince tüccar şatoya güzelle birlikte gitmiş. Her şey oraya ilk gördüğü gibiymiş. Etrafta yine hiç kimseler yokmuş. Yokmuş. Sofra hazırmış. Yemekleri yemeyi bitirdiklerinde canavar ortaya çıkmış. Güzel korkusuna titretmeye başlamış. Çünkü canavar babasının anlattığı kadar korkunçmuş, hatta daha da korkunç. "Buraya kendi isteğinle mi geldin?" diye sormuş canavar. "Evet." demiş Güzel. "O zaman baban o sabah olunca buradan gidecek ve bir daha hiç gelmeyecek." Sabah olup da babası gidince Güzel tek başına kalmış. Önce bir süre ağlamış. Ama sonra gördüğü rüyayı hatırlayıp biraz olsun rahatlamış. Rüyasında bir peri, üzülme, babamın hayatını kurtarmak için gösterdiğim bu cesaret karşılıksız kalmayacak demiş ona. Belki de bu yaşama alışırım diye düşünmüş. Neşesi yerine gelmiş, gelmiş yazıcık. Bahçede dolaşmış, güllere bakarken içi yüzünde dolmuş. Sonra şatanın içini gezmiş. Oda kapılarından birinin üzerinde adının yazılı olduğunu görünce çok şaşırmış. Kapıyı açıp içeriye bakmış. O da tam istediği gibi döşeliymiş. Kitaplarla müzik aletleriyle doluymuş. Canavar benim burada rahat etmeye çalıştığına göre bana zarar vermez herhalde diye düşünmüş güzel. Sonra bir kitap almış eline. Kitabın üzerinde altın yıldızlarla sevgili kraliçem. Her istediğin emir de benim için diye yazıyormuş. Şu anda babanı görebilseydim keşke demiş güzel yüksek bir sesle. Bunu der demez Odun öte ucundaki aynada babasının görüntüsü belirmiş. Böylece güzelin yalnızlık duygusu ve ev hasreti biraz olsun geçmiş. O sadece yemekte canavar onu o gece yemekte canavar ortaya çıkmış. Seni izlemeye izlememe izin verir misin diye sormuş. Bunu sizsiniz demiş güzel. Hayır demiş canavar. Şato benim emrin senin emrindedir. İstersen hemen giderim. Canavar bir an duraksamış. Yalnız bir şey soracağım. Beni çok mu çirkin buluyorsun? Güzel ne diyeceğini bilememiş önce. Sonra başını kaldırıp canavara bakmış. Bunu söylemek istemezdim ama doğrusunu söylemem gerek. <laughs> Doğruyu söylemem gerek. Evet çirkin buluyorum demiş. Güzel yemeğini bitince canavar benimle evlenir misin diye sormuş. Hayır canavar asla demiş güzel. Canavar derin bir iç geçirirken çıkardığı ses tüm şekilde kullanmış. Her gece saat 9'a canavar konuşmak için güzelin yanına geliyormuş. Güzel gün geçtikçe canavara alışmaya başladığını fark etmiş. Hatta geç kaldığında onu merak bile ediyormuş. Keşke diyormuş. Bu kadar çirkin olmasaydı. Keşke ikide bir bana evlenme teklif etmeseydi. Çünkü güzel canavarın evlilik teklifini geri çevirdiğinde çıkardığı o sesten çok korkuyormuş. Canavar bir gün beni sevme beni sevmeyebilirsin ama Beni bırakıp gitmemeye söz vermelisin demiş. Her günü bir birbirlerini izleyerek bir çay böyle geçmiş. Derken bir gün güzel ayında babasının hasta olduğunu görmüş. Hemen Canavar'a babasına bakmak için eve gitmek istediğini söylemiş. Gidebilirsin güzel demiş Canavar. Ama geri dönmezsen kederimle öleceğimi biliyorsun değil mi? Korkarım ki babanın yanında kalmak isteyeceksin ve dö ve dönmeyeceksin. Ama eğer fikrini değiştir dönmek istersen yüzüğünü yatağın yanındaki sehpaya koyman yeterli. Sabah olduğunda şatom dolu açacaksın gözlerini. Bir hafta sonra döneceğim söz demiş güzel. Ertesi sabah güzel babasının evinde kendi yatağında açmış gözlerini. Babası onu görünce çok sevinmiş. Kendini daha iyi hissetmiş. O gün öğleden sonra kısa süre önce evlenmiş olan kız kardeşleri babalarını ziyarete gelmişler. Eve geldiklerinde babalarının biricik kızını yan karşılarında görünce kıskançlıktan ve öfkeden çatır çatır çatlamışlar. Dinle demiş iki kardeşten biri. Ona bir oyun oynayalım. Burada bir hafta daha kalmasını sağlayalım. O zaman canavar gelip onu öldürür. Bağırıp çağırıp onu kötülemek yerine iki kardeş gözlerini soğan sürüp Güzelin karşısına yaşlı gözlerle çıkmış ve onu ayrılmak istemedikleri için ağırlıklarını söylemişler. Güzel bir hafta daha kalmaya söz vermiş. Çok geçmeden Güzel, canavarı babasının özlediği kadar özlediğini fark etmiş. Bir gün rüyasında canavarı şatonun bahçesinde kas ve cansız yatarken görmüş. Uyanında benim yaptığım düpedüz acımasızlık diye düşünmüş. Hemen yüzüğünü, sehpa, yüzüğünü parmağından çıkarıp Başındaki sehpan üzerine koymuş sabah gözlerini canavarın şatosunda açmış. O günün akşamı canavarı beklemiş saat dokuz olmuş canavar gelmemiş dokuzu çeyrek geçmiş ortalarda yok birden endişe içinde koşu koşu yatadan iç şatodan bahçeye çıkmış birden endişe içinde koşu koşu şatodan bahçeye çıkmış canavar bahçede boylu boyunca yatıyormuş onun ölümüne sebep oldum diye düşünmüş güzel. Hemen ona sarılmış. Canavarın kalbi hala atıyormuş. Artık dönmezsin diye düşündüm. Yemeden içmeden kesilip ölmeye hazırlandım demiş canavar fısıltılı bir sesle. Ama ben seni seviyorum canavar demiş güzel. Seninle evlenmek istiyorum. O ana bir şey olmuş. Birden sanki şato daha güzel, daha ışıltılı hale gelmiş. Güzel bir süre etrafına bakılmış. Sonra tekrar canavarı çevirmiş başını. Fakat canavar yerinde yokmuş yattığı yerde şimdi genç ve yakışıklı bir prens duruyormuş. Ben canavar istiyorum diye ağlamaya başlamış güzel. Prens bu sırada ayağa kalkmış. Canavar benim demiş. Kötü bir peri bana bu büyü yaptı. Beni yüzüne bakılmayacak kadar çirkin bir kere daha dönüştürmüştü. Bana benimle evlenmek istediğini söylemeseydin hayatımın sonuna kadar öyle kalacaktım. Prens güzeli şatoya götürmüş. Şatoda güzel babası ve rüyasında gördüğü iyi periyi karşılamış. Gösterdiğin cesaretin ucunu aldın demiş iyi peri güzele. Peri sihirli değneğini sallamış. Birden şadodaki herkes prensin topraklarında bulun, bulmuş kendini. Orada halk coşku ve, alkışlarla karşılaş, karşılamış prensi. Çok geçmeden güzel ve canavar evlenmişler. Dünyanın gelmiş geçmiş en mutlu prensi prensesi olmuşlar. <laughs>